Görme Engelliler Derneği olarak gittik Kuşadası, bak Kuşadası nereden çıktı? Kuş Cenneti'ne yaptığımız geziyle ilgili olarak değerli öğretmen arkadaşım Naim Okay'ın görüş ve düşüncelerini alalım. Hocam ne düşünüyorsunuz bu konuda?
E, dernek e, üyelerinin tamamı aslında kuş cennetine hiç gitmemişler, görmemişler. Tabii görmeleri mümkün değil ama hiç, hiç gitmemişler, evet.
Evet. İlk defa gidenler oldu.
Dolayısıyla bugün e, gittiğimiz e, geziyle oraları yakinen hissettiler. Anlatımımızla oraları beyinlerinde canlandırıp e, kuş cenneti hakkında fikir sahibi oldular.
Evet.
Çünkü Bafra'da yaşayıp da kuş cennetine gitmemek aslında bir mahcubiyet duygusuydu. O mahcubiyet duygusunu bugün atmış oldular üzerlerinden.
Evet.
E, e, ayrıca yakın zamanda işte bir ay içerisinde sergileyeceğimiz e, leylek e, engel e, görme engelliler gözüyle diyelim, kalp gözüyle leylek resimleri sergimizin de e, fotoğraflarını çektiler.
Evet.
E, seslerin geldiği yere, yöne e, yönelip e, e, deklanşöre basıp güzel fotoğraflar çektiler.
Evet.
E, piknik, piknik de yaptık. E, ve gayet olumlu, güzel bir gezi olduğunu düşünüyorum.
Gayet bir aile tablosu içerisinde e, amacına ulaştı.
Kesinlikle e, herkes memnun oldu, herkes eğlendi. Sazlı, sözlü, sizlerin de katılımıyla, katılımıyla gayet güzel bir gezi olduğunu düşünüyorum.
Evet. Peki çok teşekkür ediyoruz bu değerli açıklamalarınız için ve sizleri kutluyorum. Sağ olun, var olun.
Sağ olun, sizler de basın olarak biz de, bizi yalnız bırakmadınız. Bizler sizi kutluyoruz.
Rica ederim.
Sağ olun.
Görevimiz.